Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Uygur Türklerinin Çin'de gördüğü zulümler üzerine konuşacağız. Video başlamadan önce kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Hemen videoya geçelim. Bakın arkadaşlar, Birleşmiş Milletler'e göre yaklaşık 1 milyon civarında Müslüman Uygur Türk'ü Çin'in eğitim merkezi olarak dünyaya lanse ettiği toplama kamplarında tutuluyor. Sincan bölgesinde ve Çin'in değişik yerlerinde gerçekleşen saldırıların ardından bu eylemlerden Uygurları sorumlu tutan Çin, 2014 yılından itibaren teröre karşı halk mücadelesi adı altında yeni bir süreç başlattı. Ancak Uygurlara yönelik kültürel ve dini kısıtlama ve baskılar 2009 yılından itibaren giderek hız kazandı. Erkeklerin sakal bırakması ve kadınların uzun kıyafet giymesi kısıtlanırken halkın düğünlerde alkol kullanmaya zorlanması da bu uygulamalardan bazıları. Müslüman Uygur Türklerini kamplarda topladığı yönündeki suçlamaları reddeden Pekin, Doğu Türkistan genelinde inşa edilen söz konusu yapıları dünyaya eğitim merkezi, rehabilitasyon merkezi ya da mesleki eğitim merkezi olarak lanse ediyor. Ayrıca geçmişte okul, hastane ya da kamu bina olarak hizmet veren birçok binada küçük kamplara dönüştürüldü. Daha önce toplama kamplarından birinde tutulan Kayrat Samarkan yaşadıklarını anlattı. Hemen ne demiş ekrana veriyorum. Sorgulama sırasında ağır işkence gördüm. Ufacık hücrelerde çok sayıda insan bir arada tutuldu ve kimilerini intihara sürükleyen Komünist Parti rejiminin acımasız uygulamalarına maruz kaldık. Şu anda Kazakistan'da yaşayan Kayrat, 2017 yılının Ekim ayında ziyaret amaçlı Doğu Türkistan'a döndüğünde hemen bir yerel polis karakoluna çağrılmış. Metal bir sandalyeye zincirlenerek 3 gün boyunca uykusuz bir şekilde sorgulandığını dile getiren Kayrat, sorgu sırasında sık sık Çin'den neden ayrıldığı, Kazakistan'da ne iş yaptığı ve hangi sıklıkta camiye gittiğinin defalarca sorulduğunu belirtti. Sorgusu tamamlanınca da kendisine Kazakistan'a yakınlığı nedeniyle 3 ila 9 ay arasında Altay bölgesinde bir yeniden eğitim merkezine gönderileceği tebliğ edilmiş. Toplama kampında 15 kişinin kaldığı bir hücreye konulmuş. O andan itibaren de günlük rutin Çince şarkılar ezberleyip söylemiş, Çince yazılar yazmış, komünist doktrinler okumuş ve her gün Çin Komünist Partisi hakkında saatler süren konuşmaları dinlemek zorunda kalmış. Şu anda 30 yaşında olan Kayrat, beni alıp bir odaya götürdüler. Metal sandalyeye benzer bir cihaza bağladılar. Bu cihaza zincirlendiğinizde ayağa kalkıp hareket edemiyorsunuz. Göğsünüz açıkta kalacak şekilde kollarınızdan metal cihaza bağlanıyorsunuz. Cihaza bağlı kaldığım 6 saat sonra tüm vücudum perişan haldeydi. Sadece 10 dakika bu cihaza bağlı kaldıktan sonra bedeniniz dayanamaz hale geliyor. Hareket ettikçe demirler vücudunuza temas ediyor. 6 saat sonra ise acı dayanılmaz hale geliyor dedi. Kamp şartlarına daha fazla dayanamayan Kayrat Samarkan 3 ay sonra intihar edince kendini toplama kampının revirinde bulmuş. 2018'in Şubat ayında kamptan salıvermişler ve Mart ayında da Kazakistan'a gitmesine izin verilmiş. Ve evet arkadaşlar, Uygur Türkleri bunları gerçekten yaşıyor. Ve bizim yapabildiğimiz tek şey sadece olanları sizlere aktarmak. Evet arkadaşlar, bugün konumuz Uygur Türkleriydi. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Eğer video fikriniz de varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.